Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Profesör e, bilmem kimi öldürmüşlerdi. Ben buradan ay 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 ay! Ben buradan nasıl kaçacağımı düşünüyordum. Lan kim lan lan oha. Bir öl ya. Çıkabilir miyim artık? Temiz mi? Temiz mi? Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Anne. Korkuyorum. Vallahi korkayım ben. Vallahi korkayım. Çok pis korkuyorum hem de. Abi ne biçim yapmışlar burayı ya. Vallahi korkuyorum. La hey!
Warning. Vital signs critical. Seek medical attention. Power fifty percent.
İndirdim mi? Vallahi indirdim. Yeehaw! Oha. Ah! yedi can kalmış zaten. Şimdi dikkatli oynamam lazım. Ne olduğunu kavrayamadan beni vurdular. Şöyle bir geri çekileyim. Yeah, come on. Bu da gitti. Yalnız şöyle yine şuradan ee, şunu çekelim. Ondan da kurtulduk. Oha! Lan öl! Pezevenk ya. Asker masker dinlemem. Vallahi dalarım abi. Bu ne, ölmüyorlar. Şunların da içinden bir şey çıkmaya başlasa diyorum. Ha, can varmış Allah şurada. Oh, vallahi çok iyi oldu bu. Hemen bir F altı. Oh. Burada biri var mı? Burada biri var mı? Yok. Ben gireceğim o zaman. Ha, evet. Burası çok güvenli. Kimse beni burada bulamaz artık. Ha ha ha. Ömrümü burada geçireceğim. Bu çöplerden aa süt var. Vallahi içilir bu.
Neyse. Ha. Biraz etrafa bakınmaktan sakınca olmaz herhalde. Tamam. Burada yaşayacağım ama etrafa. Yiyecek bir şeyler bulabilirim belki şu arabaların içinde. Bakayım. Yok, açılmıyor kapısı. Niye ki? Açıl ya açıl lan ne ol? Sus be! Karga demem vallahi indiririm ayağımın altına. İndiririm ayağımın altına. I will download you. <laughs> İndiririm evet. <laughs> Ne güzel çevirdim. Annen, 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 annen. Nerede lan o? Nereden sıktı lan o bize? Yiyorsa tekrar çık lan. Oha, istemeden can aldım, çok iyi. Gördüm. Yeah, come on. Bir şuradan da çıkamadım ya. Heh. Tamam, çok iyi. Şunu bir F altı. Ee, güvenlik pek de güvenli değil. Ee, sen çekil. Bunları kırsam içinden bir şey çıkar mı? Kırılsa belki çıkacak. Kırılmıyor ama. Şunun tepesine çıkalım. Böyle yol yaptıklarına göre bunun tepesine de çıkılabilir gibi geliyor bana ama zaten bir şey yok tepesinde, o yüzden. Aa, içine girdik ama bir şey yok. Lanet olsun. Şuralara bakalım. Abi ne kadar şey bulabilirsek iyidir hani. Eşya. Vallahi can var burada. Şu canı alalım. Şöyle. Şöyle koyalım. Bayağı can var buralarda. Vallahi şurada da can var. Tüm canları birleştirip Voltron oluşturacağım. Evet. Sen de gel. Öyle değil be. Şöyle. Heh. Başka can var. Oha. <gasps> Abo! Kıyamam sana nasıl. Ay, ay, kaç. İğrenç. Ay. Bana bir şey gelmiyor değil mi? Sesler geldi çünkü. En iyisi buradan gitmek artık. Çok fazla oyalandım. <laughs> Aa, can. Abi can dedin mi işler değişir. Tüm canları şöyle bir araya koyacaksın. Sonra onlar mega can oluyor birleşip. Mega can ne lan? Süper can gibi. Aa, tarıt şeyi. Alıp biz de kursak ya. Stop ahead. İleride dur. İleride dur ama şimdi durma. Manyak. İleride dur diyorum sana. Biraz ileride dur. Lan ne oluyorsunuz ki? Lan! Kaç kişisiniz oğlum? <laughs> Vallahi kahrol düşman, al sana bomba ya vallahi. İlla bana bunu yaptıracaktınız. Elimde çok epik bir silah var ve kullanmaktan çekinmem. Allah belanızı versin sizin. Oha. Yıkılıyor. Ama harbiden gerçek anlamda yıkılıyor yani. Gerçekten yıkılmış. Hani. Şaka yapmıyorum ben burada. Siz bunu ne sandınız? Komiklik mi yaptığımı sanıyorsunuz? Falan. <laughs> Evet.
Power fifteen percent.
Ben öyle sanıyordum hani falan.
Power thirty percent.
Aa, John, aa yok zenci lan bu John. Siz zenci misin?
Five percent.
Benziyorsun biraz zenciye. Benziyorsun. Sen bana zenciyi anımsatıyorsun falan. Oh beleşe can topladık oradan. Şimdi geri döneceğim, üzgünüm. Ee, çünkü orada canları birleştirdik. <laughs> O canlar lazım olacak demiştim ben size. Keşke bir tanesini yanımızda getirseydik. Oh. Şunu da al. Heh. Şimdi F altı. Tamam. Gidebiliriz. Bam bara bam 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 bara ba ba ba. Şu aşağıya binelim, merak ettim ne oluyor burada. Selam. Ölmüş. Güvenlik. Güvenliğe güvendik ama güvendiğimiz güvenliğe kar yağdı. He? Haydi böyle olacağını bilseydim şey etmezdim. Ne loading'i ya ayrıca bir de evet bunu da unutmamak lazım. Her zaman her yerde ne loading'i ya. <laughs> Her zaman her yerde ne loading'i ya. Tamam. Surfers. Şaka yaptım. Daha orada evet loading tekrar biliyorum. Hak ettim bu loading'i ama orada bakmadığım bir yer vardı, o yüzden e, geri dönüyorum. İçimde kalıyor öyle bakmayınca hani bir yerlere. Mesela şurada bir kapı var. Onun arkasında ne var? Bir bok yokmuş. <laughs> Şu an çok bozuldum. Boş yere geri döndüm. Lan silahlarıma ne oldu benim?
Haydi. Benim silahlarım nerede lan? F dokuz. F dokuz istiyorum ben. Benim silahlarıma ne oldu? Çüş, nereden başlattı bu? Hah tamam, silahlarım döndü en azından. Silahlarım kayboldu lan. What the fuck? Kabullenmem hani, silahlarım benim her şeyim bu oyunda. Sonuçta first person shooter oyunu. F altı. Kapıyı aç. Şimdi evet, tekrar epik bir şekilde bölüme geçeceğiz. Durun. Hadi. Ne oluyor lan yukarıda? Surface, surface tension. Bım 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 bırı bırı bım. Bım bırı bım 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 bırı bım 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 bım. Bir dakika lan, bir dur yerinde pezevenk. Bım bırı bım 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 bırı. Ah hey, gördüm, orada bir adam var. Orada bir adam var, artık yok. Şarkıya giremeden öldü. Orada bir adam var. Aa, artık yok. Çünkü ben öldürdüm. Ulan ne güzel oldu lan öyle. Bir anda şarkı yazdım ve dumandan. Telif hakkından gideceğim. Gideceğim, gideceğim. <laughs> Ay, tamam. Ee, buralar güzel, hoş, sevdim. Aferin. Şunu bir reload yapalım da. Tamam. Shotgun'ımızı çekelim, F altıya basalım, devam edelim. Sen niye öldün? Çok saçma oldu bu. Hayatımda sorduğum en saçma sorulardan biriydi. Sen niye öldün? Vurdular, öldüm. <laughs> Hoppa. Oh. Vallahi geldiğim iyi olmuş buraya. Elektrik çarpma riski var ama bir şey olmaz. Ha tamam. F altı. Bastım mı F altıya? Basmışım, tamam. Save diyor. Sevildi diyor. Ben bunu sevdim diyor. Oha. Bakın şimdi ne yapacağım. Za! Reload! Lan hadi lan. Biri gitti. Ya lanet olsun, bir yerinde dur.
Tamam. Tüm silahları da boşa harcamış oldum böylece ama. Neyse, canım sağ olsun. Yüksek voltaj. High voltage you can... Neyse. Şimdi Linkin Park'tan gelin. Duman, Linkin Park. Bakalım ne olacak sonu. En son Alice in Chains'ten böyle depresif bir şekilde çıkarım herhalde. Oha! Bu yaptığınız adamlık... Aa, öldü. Bu yaptığınız adamlık değil ulan. Sen ne yapıyorsun orada ya? Hmm, sniper'ım olsaydı keşke. Ya illa diyorlar Sabri abi gel bana dal. Sen istedin lan, al. Ve öldüm. <laughs> Ay. Heh, tamam. Buradan başlıyor. Şimdi buradan nasıl devam edebilirim ki? Aga bana şey lazım. Şu sniper'ımsı silahın mermisinden lazım. Çakma sniper. Yo! Fuck you! Fuck you and your life! Öl ulan! Öl! Tamam, ben de öldüm arada. Çok güzel. Ama yani kaça... Ya abi teke tek ya. Yiyorsa teke tek gelin oğlum. Atarım ha bu silahı kafanıza. Vallahi atarım ha. Ya. Oha. Oha. <laughs> Bu burayı nasıl geçeceğim ben? <laughs> Hiç şeyimin de o uzaktan e, ve dürbünlü olan şeyimin de mermisi kalmadı ki. Burası çok zor olacak. Hmm. Şöyle biraz daha taktiksel oynaya, oynayabilirsem ki benim için çok zor bir şey bu, biliyorsunuz. Ulan teke bilmem kaç giriyorsunuz lan, bir de heavy fire diyorsunuz utanmadan. Şunun bombası var, onu kullanabilirim. Ya yok öyle bir şey. Ay. üç canım, <laughs> üç canım kaldı anasını satayım. üç can ne ya? Burayı geçemeyeceğim ben büyük ihtimal. Lan da bölüm başlar başlamaz ne sıkıyorsun?
Lan oradan nasıl vurabiliyorsunuz? Ben sizi anlamıyorum ya. Buradan gelecek. Abi oradan shotgun'la nasıl tutturabiliyor ya? Ben beceremiyorum da. Bence bu da gayet mantıklı bir... Ha he he. Şurada bekleyebilirim bence. Evet, bu da. Lan! Lan ölsene! Oha!
User death imminent.
Al ya. Lan ben burayı nasıl geçeceğim? <laughs> Lan sen de hemen bölüm başlar başlamaz sıkma, vallahi ağzının üstüne çakacağım ha. Aa bunlar ne? Böyle, aa üstünde şey çiçek mi çiçek falan. Ne oluyor lan? Buralarda acaba benim o silahın mermisinden var mıdır? Bilmem ki. Dın dırı dın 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 dırı dın dın. Tamam, biri gitti. Aga birileri sıkıyor ama nereden sıktığını anlayamıyorum. Bu nasıl bir nişancılıktır? Nasıl bir yetenektir arkadaş? Bir dakika. Şarjör değiştiriyorum. Lan şarjör değiştiriyorum. Pezevenk. Lan arkamdan. Arka... Lan sen ne ara geldin pezevenk. Pezevenge bak ya, ne ara gelmiş o. Şuradan canı alalım. Evet, gayet mantıklı işler yapıyorum şu an. Aman tanrım. Lan ölsene.
Blood loss detected.
Daha da kalmasın abi artık, yeter. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım yani. Ne uzattınız lan? Bittiniz mi? Sonra girebilir miyim? Bir F altı lazım.
Manyaklar mıdır nedir ya? Sonunda geçebildim be. Kaç dakika oldu? Bakayım. Oh, on sekiz dakika olmuş. Birazdan şey ederim. Şu canları falan toplayayım da bir. <laughs> O neydi lan? Bir türlü geçemedim anasını satayım. Ya zaten noob olduğumu hepimiz biliyoruz da. Çok sinir oldum. Bak bir de bizim adamı öldürmüşler. Pezemekler. Kalk kalk, tamam bitti, savaş bitti, kalkabilirsin tamam. Oh iyice yayıl anasını satayım. Bu ne ya? Bu ne rahatlık ya. Öldü diye bu ne rahatlık kardeşim. Biz de ölelim o zaman. Oh yan gel yat. Tamam. Ay, ay. Çok saçma espriler yapıyorum bazen, farkındayım. <laughs> Ay neyse. Aa, geldik mi buraya sonunda? Bu epik yerde mi bitireceğiz? Şöyle manzara manzaraya bakarak bitirelim ha. Aha, oho, F altı, E, E, S C en iyisi burada bölümü bitirmek olacak. Bu aksiyonlu anda yine bitiriyorum. Ee, her <laughs> neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.